Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, çok uzak diyarlarda, ülkelerden birinde çok güzel bir saray varmış. Bu masal bu sarayda başlamış. Bu güzel sarayda bir de güzeller güzeli bir kraliçe yaşarmış. Bu güzel kraliçenin mutlu olmak için tek dileği güzel bir kız çocuğuna sahip olmakmış. Soğuk bir kış günü kraliçenin sarayının cam kenarına oturmuş. Bir yandan camdan dışarı seyrediyor, bir yandan da dikiş dikiyormuş. Dışarıda çok güzel kar yağıyormuş. Kar tanelerini seyredalan kraliçe elindeki dikiş iğnesini parmağına batırmış. Kraliçenin biraz canı yanmış. Ancak karların güzelliğini seyrederken yalnızca tek bir şey düşünüyormuş. Keşke teni pamuk kadar beyaz, dudakları pespembe ve kalbi sevinç ve mutluluk saçan bir kızım olsa. Zaman geçmiş, günler günleri kovalamış. Masal bu ya, en sonunda kraliçenin çok istediği dileği gerçekleşmiş ve bir bebeği olmuş. Kraliçe güzel kızına Pamuk Prenses adını vermiş. Pamuk Prenses'in kömür karası parlak saçları, pespembe dudakları ve iyi bir kalbi varmış. Kraliçe kızına kavuşmuş ama mutlulukları kısa sürmüş. Bir gün kraliçe hastalanmış ve ölmüş. Kral ve Pamuk Prenses yalnız kalmışlar. Günler günleri kovalamış. Bir süredir yalnız kalan kral sonunda kendine bir eş bulmuş ve evlenmiş. Yeni kraliçe güzel olmasına rağmen çok kötü kalpliymiş. Oldukça kendini beğenmiş bir kişi olan kraliçenin ayrıca herkesten sakladığı bir de aynası varmış. Ayna ayna söyle bana, bu dünyada benden güzeli var mı diye sorarmış. Sihirli ayna hemen cevap verirmiş. Hayır kraliçem, en güzel olan sizsiniz dermiş. Mevsimler akıp geçmiş. Pamuk Prenses büyümüş. Çok güzel bir genç kız olmuş. Saraydaki herkes onu çok seviyormuş. Çünkü o yalnızca güzel bir kız değil, aynı zamanda çok iyi kalpli biriymiş ve hiç kimseye kötülük etmek istememiş.
Günlerden bir gün sarayda yine sıradan bir sabah yaşanıyormuş. Kötü kalpli güzel kraliçe uyanmış ve sihirli aynasının karşısına geçmiş. "Ayna ayna, ey sihirli ayna, söyle bana, bu dünyada benden güzeli var mı?" diye sormuş. Ayna biraz beklemiş, sonra cevap vermiş. "Evet kraliçem" demiş. "Pamuk Prenses sizden daha güzel." Kraliçe duyduklarına inanamamış ve sihirli aynaya dönmüş, tekrar sormuş. "Ayna ayna, söyle bana, benden daha güzeli var mı bu dünyada?" Ayna bu sefer hiç beklemeden biraz çekinerek yanıtlamış. "Evet kraliçem, Pamuk Prenses sizden daha güzel" demiş. Bunu duyan kraliçe çok sinirlenmiş ve sinsi bir plan yapmış. Saray görevlilerinden biri olan avcıyı yanına çağırmış ve Pamuk Prenses'i ormana götürüp öldürmesini istemiş. Avcı aslında iyi biriymiş ve Pamuk Prenses'i çok severmiş. Onu bir bahaneyle ormana götürmüş ama ona zarar vermek istememiş. Olanları ona anlatıp kaçmasını istemiş. Saraya dönünce de Pamuk Prenses'in artık yaşamadığını söylemiş. O sırada ormanda tek başına dolaşan Pamuk Prenses bir yandan ağlıyor, bir yandan kalacak yer arıyormuş. Tam vazgeçtiği sırada ağaçların arasında bir kulübe görmüş. Hızlıca yürüyerek içeri girmiş. Bir de ne görsün? Bu minik evin eşyaları da minicikmiş ve üstelik her yer çok dağınıkmış. Bir süre bekledikten sonra etrafı toplamaya karar vermiş. Küçük küçük 7 tane tabak yıkamış. Minik minik 7 tane bardak, 7 minik çatal, 7 minik kaşık. Mutfağı pırıl pırıl yaptıktan sonra bir güzel yemek pişirmiş. Afiyetle karnını doyuran Pamuk Prenses, diğer odalarında neler olduğunu merak edip bakmış. Dağınık olduğunu fark edince toplamak üzere oraya yönelmiş ve bir de ne görsün? 7 tane minicik yatak. 7 yatağı da düzenleyen Pamuk Prenses yorgunluğuna yenik düşmüş ve yatakların üzerine doğru uzanarak uyuyakalmış.
Biz tam yedi cüceyiz şarkısını söyleyerek gelen minik evin minik sahipleri yorgun argın eve vardıklarında çok şaşırmışlar. Her yer toplanmış, temizlenmiş, mis gibi yemek kokuları tüm evi sarmış. Gün boyu çalıştıkları için oldukça aç olan yedi cüce içeride Pamuk Prenses'in uyuduğundan habersiz yemekleri yemeye koyulmuşlar. Sonra da yataklarını birleştirmiş üzere uyuyakalmış Pamuk Prenses'i görmüşler. Yedi cüceler şaşkınlık içerisinde Pamuk Prenses'e bakıyorlarmış. Yataklar çok küçük olduğu için yedi yatağın yedisini birden uzanan Pamuk Prenses karşılarında mışıl mışıl uyuyormuş. Minik yataklarında yatan bu güzeller güzeli kızı gören yedi cüceler adeta büyülenmişler. O sırada çıkan sesleri duyan Pamuk Prenses korkarak sıçramış. Pamuk Prenses'in karşısında yedi çift göz şaşkın şaşkın ona bakıyormuş. Pamuk Prenses çekinerek kendisini tanıtmış. Merhaba, ben Pamuk Prenses. Ormanda yolumu kaybettim. Sizi kızdırdıysam özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu, demiş. Bilgin ise kötü bir niyetin olsa evi böylece derleyip toplamazdın herhalde, demiş ve kendilerini tanıtmaya başlamışlar. Bize yedi cüce derler. Ben Bilgin ve işte Neşeli, öfkeli, sakar, meraklı, utangaç ve uykucu. Biz tam yedi cüceyiz. Bu güzel ormanda yaşar, madencilik yaparız. Herkes bu nazik tanışmadan dolayı çok memnun olmuş. Günler hızla geçiyormuş. Diğer yandan kötü kraliçe o sabah yine ayna karşısına geçmiş ve o soruyu sormuş. Ayna ayna söyle bana, benden güzeli var mı bu dünyada? Ayna cevap vermiş. Evet kraliçem, Pamuk Prenses sizden daha güzel. Yine aynı cevabı alan kraliçe sihirli aynaya Pamuk Prenses'in öldüğünü, artık dünyada ondan daha güzel kimsenin kalmadığını söylemiş. Bunun üzerine sihirli ayna ona cevap vermiş. Kraliçem, maalesef yedi cücelerin evinde yaşayan Pamuk Prenses hala daha güzel. Pamuk Prenses ve yedi cüceler mi? Kraliçenin kafası karışmış. O sırada sihirli ayna parıldayarak açılmış ve Pamuk Prenses ile yedi cücelerin yaşadıkları yeri kötü kalpli kraliçeye göstermiş.
Pamuk Prenses gerçekten de yedi cücelerin yanında yaşıyormuş diye kraliçe bu işi kendisini çözmesi gerektiğini anlamış ve bir plan düşünmeye başlamış. Pamuk Prenses ve yedi cüceler bir sabah yine erkenden uyanmışlar. Yedi cüceler Pamuk Prenses'i tek tek öpüp kimseye kapıyı açmamasını söyleyip madenin yolunu tutturmuşlar. Öğleden sonra Pamuk Prenses akşam için yemek hazırlığını hazırlarken kapısı çalmış. Daha çok erken olduğu için kapıyı çalan yedi cüceler olamayacağını anlamış ve bilginin sözü gelmiş aklına. Kapı bir daha çalmış. Pamuk Prenses tedirgin bir şekilde kafasını pencereden uzatıp gelinin kim olduğuna bakmak istemiş. Kapıda duran yaşlı bir kadınmış. Yaşlı kadın Pamuk Prenses'e seslenmiş. Ben yaşlı bir kadınım. Bu kocaman ormanda yolumu kaybettim. Çok uzun zamandır yürüyorum. Bana bir bardak su verir misiniz? Demiş. Pamuk Prenses yaşlı ve susamış bir kadının kendisine zararı olmayacağını düşünmüş ve bilgine verdiği sözü unutmuş. Yaşlı kadını içeri almış ve ona su bardak ikram etmiş. Yaşlı kadın, "Güzel kızım, benim yolum uzun. Ben gideyim. Su için teşekkür ederim. Yanımda ormandan topladığım leziz elmalar var. Gitmeden ben de sana onlardan bir tane vermek isterim" demiş. Pamuk Prenses yaşlı kadının uzattığı kırmızı elmayı almış ve teşekkür etmiş. Yaşlı kadın gitmeden bir ısırık alsana elmadan, bak ne güzel olduğunu göreceksin demiş. Pamuk Prenses yaşlı kadını kırmak istememiş. Kadının verdiği elmadan bir ısırık alarak Pamuk Prensesi oracıkta yere düşmüş ve bayılmış. Meğersem tüm bunlar kraliçenin kötü planlarından biriymiş. Yaşlı bir kadının kılığına giren kötü kalpli kraliçe Pamuk Prenses'e sihirli bir elma yedirmiş. Oracıkta bayılıp kalan Pamuk Prenses zehirli elmanın etkisiyle uyanmamak üzere uykuya dalmış. Akşam olmuş. Yedi cüceler şarkılar söyleyerek eve dönüyorlarmış. Pamuk Prenses'in kapının önünde baygın yattığını görünce çok üzülmüşler. Bilgin hemen Pamuk Prenses'in elinden düşen elmaya bakmış ve elmanın zehirli bir elma olduğunu anlamış. Pamuk Prenses'in ölmediğini biliyorlarmış ama ne zaman ve nasıl uyanacağını bilmiyorlarmış.
Pamuk Prenses'i bu uzun uykusundan rahat ettirebilmek için ona tamamen çok rahat camdan bir yatak yapmışlar. Ve tüm hayvan dostları da Pamuk Prenses'i görebilsin diye bu özel yatağı bahçenin en güzel yerine koymuşlar. Günler geçiyor ama Pamuk Prenses o cam yatağın içinde uykuya devam ediyormuş. Ormandaki dostları ve yedi cüceler Pamuk Prenses'e her gün çiçekler götürüyorlarmış. Bir gün bir prens ormandan geçerken camdan yatağı görmüş ve yanına gitmiş. Gördüğü güzellik karşısında kala kalmış. Pamuk Prenses tüm güzelliğiyle karşısındaymış. Prens Pamuk Prenses'i görür görmez aşık olmuş. Yatağın üzerindeki camı kaldırmış ve Pamuk Prenses'i öpmüş. Pamuk Prenses o anda derin bir nefes çekerek gözlerini açmış. Yedi cüceler ve çevreleri saran minik hayvanlar gördüklerine inanamamışlar ve adeta sevinçten havalara uçmuşlar. Pamuk Prenses, prensin onu öpmesiyle o derin uykudan uyanmış. Kötü kraliçenin büyülü elmasının kötü büyüsü bozulmuş. Herkes çok mutluymuş. O gün güneş bile bir başka ışıldıyormuş. Öte yandan kral saraya dönmüş ve kızının sarayda olmadığını görünce deliye dönmüş. Olayları öğrenince kötü kalpli kraliçeyi ülkeden kovmuş. Bütün ülkeye haber salmış ve herkes Pamuk Prenses'i aramaya başlamış. Ancak prenses ile prens yedi cücelerle birlikte saraya gelmek üzerelermiş. Pamuk Prenses babasını görünce çok sevinmiş. Prens ile Pamuk Prenses 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Tüm ülke çok mutluymuş. Kral, Pamuk Prenses ve yedi cüceler prens ile tüm arkadaşlarıyla sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler masalı burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri size, biri Pamuk Prenses'e, biri de bize. Kanalıma abone olmayı unutmayın.